Türkiye'de tarım dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkiye haşhaş üretimine bakacağız. Ülkemizde uyuşturucu madde yapımında kullanıldığı için devlet kontrolü altında yetiştirilen ürünlerimizden birisi de haşhaştır. Dikkat ederseniz devlet kontrolü altında yetiştirilen bazı ürünlerimizden bahsettik. Bunlardan birincisi pirinçti. Pirinç sıtma hastalığına yol açmasından mütevellit devlet kontrolü altında üretiliyordu. İkincisi tütündü. Tütünde amaç kaliteyi korumak üzerine kuruluydu. Haşhaşta da uyuşturucu madde yapımında kullanılmasından mütevellit üretim devlet kontrolü altındadır diyebiliriz. Haşhaş deyince aklımıza afyon gelmelidir. En fazla üretim afyondan elde edilmektedir. Gıda sanayisi ve tıpta narkoz yapımında kullanılan bir üründür haşhaş. Alternatif ürün olması hasebiyle son yıllarda üretimi devlet tarafından desteklenen ürünler arasında yer almaktadır. Haşhaşın belirli bir iklim seçiciliği yoktur. Doğu Karadeniz haricindeki her yerde tarımı yapılabilir. Fakat dediğimiz gibi devlet kontrolü altında üretildiği için belli başlı illerimize izin verilmiştir. Ülkemiz dünya haşhaş üretiminde birinci sıradadır ve haşhaş bizim ihraç ürünlerimizden bir tanesidir arkadaşlar diyebiliriz. Yandaki grafiği incelediğimizde 2016 illere göre haşhaş üretim grafiğini incelediğimizde %30'la Afyonkarahisar ön plana çıkıyor. Yine %30'la eşit olarak Konya ön plana çıkıyor diyebilirsiniz. Evet, Türkiye haşhaş üretim haritasına baktığımızda yine Afyonkarahisar, Konya ve Denizli illerimizin ön plana çıktıklarını görebiliyoruz. Keten kenevir. Ülkemizde genel olarak iki ürün bir arada anılmaktadır arkadaşlarım. Kenevirden uyuşturucu madde yapımında faydalanılır. Dolayısıyla üretimi devlet kontrolü altında yapılmaktadır. Bakın yine devlet kontrolü altında yetiştirilen bir üründen bahsetmiş olduk. Kenevirin lifleri dokuma sanayisinde, keten kenevirin lifleri dokuma sanayisinde, otomotiv sanayisinde, ip, halat ve urgan yapımında kullanılmaktadır diyebiliriz. Üretimin tamamına yakını Karadeniz bölgemizden karşılanmakta. Kastamonu, Samsun, Amasya ve Çorum'da üretimi yapılmaktadır. Ege bölgemizde ise Kütahya ve çevresinde üretimi yapılmaktadır. Burada bilmemiz gereken şey üretimin devlet kontrolü altında olduğudur ve tamamına yakını Karadeniz bölgemizden karşılanıyor oluşudur. Türkiye kenevir yetiştiriciliğine izin verilen iller karşımıza çıkıyor bu haritayı incelediğimizde.
Gelelim soya fasulyesine. Soya fasulyesi ülkemizde eskiden en fazla Ordu Giresun çevresinde, yani Karadeniz'de yetiştirilen bir ürünken yağ sanayisinde kullanılmasından dolayı en fazla Akdeniz bölgemizde üretilmeye başlanmıştır. Akdeniz bölgemiz ihtiyacımızın %92 gibi büyük bir oranını tek başına karşılamaktadır. Akdeniz bölgemizin ikinci ürünü haline gelmiştir. Dediğimiz gibi ekonomik getirisi yüksek, yağ sanayisinde kullanılmasından dolayı Akdeniz bölgemiz bu hususta ön plana çıkıyor. Aynı özelliği bir üründe daha bahsetmiştik hatırlarsanız. O da mısırdı. Mısır'ın da doğal yetişme alanı Karadeniz bölgemizde, yani sulak arazilerde yetişiyordu. Ancak en fazla üretim Akdeniz bölgemizde yapılmaktaydı. Niye Akdeniz bölgemizde yapılmaktaydı? Aynı sebepten dolayı, yağ sanayisinde kullanılmasından dolayı, ekonomik getirisi olmasından dolayı Akdeniz bölgemizde en fazla üretimi yapılmaktaydı. Pasta grafiğini incelediğimizde soya fasulyesi deyince aklımıza hemen Adana'nın gelmesi lazım. %61 gibi bir oranla Adana soya fasulyesi üretiminde birinci sırada bulunmaktadır. 2018 soya fasulyesi üretim haritasına baktığımızda karşımıza şöyle bir harita çıkıyor. Yine en fazla üretimin Adana'dan sağlandığını görebiliyoruz. Gül, ılıman iklim koşullarında yetişebilen gül için kışların ılık geçmesi önemlidir. Don olaylarından olumsuz etkilenmektedir gül. Bunu bir üründe daha bahsetmiştik. Mesela çayda söyleyebiliriz. Çayda da kış ılıklığı isteyen bir üründür demiştik. Gül suyu, reçel, uçucu yağ, süs bitkisi yapımında biz gülden faydalanmaktayız. Dünya gül üretiminde ülkemiz birinci sırada yer almakta ve üretimde birinci ilimiz Isparta'dır. Bunu zaten Sağır Sultan bile duydu diyebiliriz. Isparta deyince aklımıza hemen gül gelmekte. İllere göre gül üretim haritasına baktığımızda yine TÜİK verilerine göre Isparta %81 ile birinci, onu takip eden ilimiz ise %11 gibi bir oranla Burdur olmaktadır. Baklagillere bakacağız. Nohut bir baklagildir arkadaşlarım. Yetişme döneminde su, olgunlaşma döneminde kuraklık isteyen bir üründür. Bunu hatırlamanız lazım. Nereden? Buğdaydan hatırlamanız lazım, arpadan hatırlamanız lazım, pamuktan hatırlamanız lazım. Bunları unutmamanız gerekiyor. En fazla üretim İç Anadolu bölgemizde yapılırken bunu Akdeniz ve Ege bölgelerimiz izlemekte. Nohut çerez sanayisinde faydalandığımız bir ürün. Özellikle leblebi yapımında biz nohuttan faydalanıyoruz diyebiliriz.
Evet, Türkiye nohut üretim haritası karşımızda. Türkiye'nin birçok bölgesine yayılmış gördüğünüz gibi. Ama en fazla İç Anadolu bölgemizde, sonra Akdeniz ve Ege bölgelerimizde yine nohut üretiminde ön plana çıkıyorlar. Gelelim mercimek. Mercimek kuru tarıma uygun olan bir ürünümüzdür. Kuraklığa karşı dayanıklı olmasından dolayı kırmızı mercimek en fazla Güneydoğu Anadolu bölgemizde, özellikle Şanlıurfa ilimizde, Şanlıurfa'nın ise özellikle Suruç ilçesinde. Yeşil mercimek ise en fazla İç Anadolu bölgemizde ekilmekte. Fakat son yıllarda GAP'la beraber sulama olanaklarının gelişmesi ekonomik getirisi daha fazla ürünlerin ekimini arttırmış ve mercimek üretiminde bir düşüş yaşanmaktadır diyebilirsiniz. Türkiye kırmızı mercimek üretimine baktığımızda yine Şanlıurfa'nın ön plana çıktığını görebiliyoruz haritada. Bölgeler arasında yine Konya'yı, Manisa'yı yine görebilmekteyiz diyebiliriz. Türkiye yeşil mercimek üretimi haritasına baktığımızda ise Konya ve Ankara'nın ve Çorum'un ön plana çıktığını görebilmekteyiz. Yer fıstığı, sıcak iklim bitkisi olan fıstık su ihtiyacı olan fazla olan bir üründür. Üretim Akdeniz bölgemizde yoğunlaşmıştır. Osmaniye ve Adana fıstık üretiminde başı çeken illerimiz olarak bilinmektedir. Biz yer fıstığını çerez ve yağ sanayisinde kullanabilmekteyiz diyebiliyoruz. Yandaki grafikte Adana ve Osmaniye'yi görmektesiniz. Evet, Türkiye yer fıstığı üretim haritasında Adana ve Osmaniye'nin yine ön planda olduğunu görebiliyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Derslerimiz devam edecek. Turkuaz yanınızda.